Hemen tapu sahibi olmaya hazır mısınız? Beklediğiniz proje geldi. Arsamız Nevşehir'in Avanos ilçesinde Özkonak mahallesinde yer almaktadır. 300 ve 678 metrekare aralığında 96 adet imarlı, tapulu parsellere siz de sahip olun. Arsamız Göreme Açık Hava Müzesi'ne 39, Avanos'a 15, Zelve'ye 26, Uçhisar Kalesi'ne 33, Derinkuyu'ya 59, Nevşehir Kapadokya Havalimanı'na 35 kilometre mesafededir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan, yılda 5 milyondan fazla yerli ve yabancı turist ağırlayan eşsiz destinasyon Kapadokya'da olmasıyla yatırıma ve değerlenmeye son derece müsaittir. 96 parsel, müstakil arsa, hemen tapu, turizm ve villa imarlı, yapılaşmaya uygun. Turizmin geleceğini bugünden yakala. Arsago, arsago.com.tr 444 0982.